Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ana hesabımı kasacağız. Bu benim ana hesap arkadaşlar. Şöyle hemen bir başlayalım. Prens'ten 100 tane elit joker kart verdi. Hatta dur. Şuradan 5 tane barbar varilini alalım. Bu hesapta çok az kart kaldı arkadaşlar maxlanacak. Zaten bunların yarısını açmıştım ben daha önceden. Yani yarısını dedim, şu videodayken şunları almıştım gereksiz olan birkaç tane şöyle ödülleri. Şöyle aşağı inelim, başlayalım. 3 yıldız. İlkten 3 yıldızla başladık. Kıvılcım çıktı. 4500 elit joker kart. 2 yıldız. Bu hesaba güzel şeyler atarsa çok güzel olur. 2 yıldız. Bende olmayan şeyler at hocam. Yani onları çok istiyorum. Çok güzel. 1 yıldız full 2 yıldız oluyor ve savaş flaması çıktı. Çok da güzelmiş bu arada. Sevdim, beğendim yani. 3 yıldız. Ben de olmayan şeyler atlıyorum. Gözünü sevdim. Neyse, yapacak bir şey yok. Kabulleneceğiz artık. Hep bendeki kartlar atıyor çünkü. Bende var. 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 Tamam, en azından top arabası yoktu. Güzel oldu bu. Ya Joker kart da atabilir direkt. Bak, bir yıldız 3 yıldız oldu ve iksir golemi çıktı. 3 yıldız. Oklar. Tek yıldızdan Goblin çetesi. 3 yıldız. Abi bu hesap max ya, o yüzden mi oluyor acaba, anlamadım ki. 2 yıldız. Tamam, buz golemi bende yoktu. Çok güzel oldu. 3 yıldız. Bir tane şampiyon kart çıktı. Çok güzel. Bende olmayan bir şey at. Tamam, atmadı. Yapacak bir şey yok. Tamam, al gitsin. Tek yıldız. Topçu çıktı. 4-5 yıldız çıksa çok güzel olacak ama 11.600 altın çıktı bundan. Ama çıkmıyor işte. Çıkacağını da zannetmiyorum ama. Çünkü ödüller çok az kaldı. 2 yıldız. Aslında bu hesapta altına ihtiyacım var. Çünkü alıyorum artık kartları. Yani eksik kartları dükkandan satın alıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Altın. Bir tane evrim parçası. Hadi. Bir yıldız çıktı. Yarasalar. Taş verdi. 2 yıldız. Duvar yıkıcılar. Çok güzel. En azından bende yok yani. Bende olmayan bir şey atsam. Yok. İlla bende olanlar atacak. Ha, bu 2900 altın ne lan böyle? Sürekli. 4 yıldız. Zaten 3 yıldızı da. Oha, 9 tane mega şövalye, 13.500 elit joker kart çıktı. Eksik bir kart çıksa böyle keşke ama yapacak bir şey yok.
Tek yıldız. Geçen tek yıldız 5 yıldız oldu, inanamadım ya. O nasıl oldu ben de anlamadım. Ve evrim parçası verdi 5 tane. Hatta direkt evrimi kendisine verdi. Duvar yıkıcıları verdi. Zaten bir tanesi açıkmış. Demek ki bir tanesi açık olmasa 6 tanesini birden verecek. İlginçti gerçekten. En sonunda bir tane daha evrim parçamızı aldık. Bir de şurada bir tane var. 2 yıldız oldu. Altın verecek. Tahmin ettiğim gibi. Yemin ediyorum tahmin ettim direkt zaten. 3 milyon 363 bin 338 altınımız var arkadaşlar. Şuraya gelelim bakalım. Bunu harcamama gerek yok. Zaten burada her şey max olduğu için elit joker kartı dönüştürüyor. 45 tane bundan var. Şimdilik basmayayım. 7 tane bundan var. Neye bassam? Ya zaten maxlanmayacağı için gerek yok. 3 tane efsanevi var. Buna da gerek yok şimdilik açıkçası. 3 tane şampiyon kart var. Bunda hiçbir şeye basamıyorum ki. Kahretsin, vallahi kahretsin ya. 143.120 tane elit joker kartımız var. Bunu hangisine bassam acaba? Şimdi benim kendi main destem var arkadaşlar. Çok işe yarıyor bu arada aslında bu kartlar. O da şu arkadaşlar. Buradan iki kartı elit joker karta dönüştürebilirim de bu bir yere tıklıyorum sürekli aşağı atıyor. Sinirim bozuluyor bu durumda benim. Sinirden konuşamıyorum ya. Neyse, dondurmayı basacağım. Max'la hocam, Max'la sıkıntı yok. Bir de öfkeyi de maxlayalım. Zaten bu benim main destem olduğu için. Bu destedeki her şey artık elit seviye oldu ve 59. seviyeye geldik. Avcı evrimi verdi bir tane. Tamamdır. Bende kaç tane vardı? 2 tane var. Onu da tamamlasak avcıyla beraber 3 tane oluyor. Onda gerek yok. Bir şeye bakmak istiyorum. Bende bayağı evrim açık aslında. 16, 17 tane evrim açık. Hatta almadığım evrimler de var. Bazı evrimler. Geçen bedavaya dağıtılan birkaç tane evrim vardı. Onları almadım. Cellat da veriliyormuş zannedersem. Ama almamıştım. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.